Ve anguslarımız geldi. Yaklaşık 15 saatlik yolculuğun ardından Adana'dan yola çıkan anguslarımız Neşe Çiftliği'ne ulaştılar. Ahırın fiziki şartlarından dolayı inekleri biraz geride indirmek zorunda kaldık. En büyük korkumuz sağa sola bir anda koşturmalarıydı.
Aferin, ahırın yerini biliyorsunuz he.
Bir an kaçar gibi yapsalar da çok rahat bir şekilde ahıra soktuk. Biz angusları içeri sokmaya çalışırken ahırımızdaki inekler de bizi meraklı gözlerle izliyorlardı. Özellikle Aynur. Peşine takıp dağa kaçıracağı yeni arkadaşlarına şöyle bir alıcı gözle baktı sanki. Hayvanları içeri alırken bir an 3 sene önce ilk hayvan aldığımız zaman aklıma geldi. Hiçbir şey bilmiyorduk. Heyecanın yanında da büyük bir korku vardı. Ama şu an geldiğimiz noktada içimde heyecan ve sevinç var sadece. Biliyorum ki hayallerimize bir adım daha yaklaştık. Tarzan'dan sonra Fırfır da yeni kızlara bir hoş geldiniz dedi. Artık bizim için kaynaşma vakti. Ben yavaş yavaş aralarına dalıyorum. Daha önce de söylemiştim, bir tane de buzağımız var ama onun hikayesi çok komik. O yüzden bir başka videonun konusu. Çok teşekkür ederiz desteğiniz için. Bir sonraki videoda görüşürüz.